TİP'in başaramamasının çok daha zor olduğunu, bu saatten sonra TİP'in kendisi istese de düne, bırakın bir yıl öncesini, düne dönemeyeceğini, yıllar ve yıllar sonra binlerce insanı bir Mayıs'ta yürütmüş olarak, bir parti olarak, ki bu zor bir şey dedim ya, ikinci defa kalkışmak zordur ilkinden farklı olarak. Bunu başarmış bir parti olarak, onun dahi bir gün öncesine bir Mayıs'tan bir gün öncesine dönemeyeceğini, Erkan Baş'ın da dönemeyeceğini, bunu yaşamış birisinin yaşamamış gibi yapamayacağını iddia ederim. Yani kazanamamasının, başaramamasının çok çok zor olduğunu, bunun da zaten mümkün olmadığını iddia ediyorum. Yani anketlerde en farklı farklı anketlerde dahi böyle çıkması, kimin iki buçuk